Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar eş tutmayan kuşlarımıza E100 uygulaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Fakat kanalımızda E100 ile ilgili alakalı videolarımız mevcuttur. Yan ekrandan ve üstteki i harfinden tekrardan izleyebilirsiniz. Tabii ben uygulamasını yaptım. Size göstereceğim şimdi. Şöyle bir saniye. Powermax'ın şöyle kızıştırıcı bir ilacı var. Göstereyim. E100 dediğimiz eş tutmayan kuşlarımıza bunu yarım ölçek olarak suluklarına veriyoruz. Ben verdim zaten. Suluğunda var, şöyle göstereyim. Sultanlarımıza verdik. Başka eş tutmayan kuşlarımız şu anda yok. Tabii ki eşlemediğim için arkadaşlar. Eşlediğimiz zaman tekrardan ise vereceğiz. Eş tutmayan kuşlarımız olursa onlara sağlayacağız arkadaşlar. Kanalımıza bu arada hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Videolardan bildirim almak istiyorsanız lütfen aşağıdaki zil butonunu da açabiliriz. Bu arada zaten şovlarımızı bayağı bir azalttık, sahiplendirdik yani gelen alıp gidiyor. Değerini veriyor. Tepelilerimiz kaldı birazcık. İşte Japoneslerimiz kaldı. Bunlardan vereceğiz, sahiplendiriyoruz. Ücretli bir şekilde gelip görüp elden alabilirsiniz. Eğer gelemiyorsanız biz otobüsle gönderiyoruz. Fakat otobüs ücreti de size ait. Onu da belirtmek istedim. Evet, geçelim şimdi tekrardan sultanlarımıza. Sultanlarımız birazcık eş tutma sorunu yaşıyordu herhalde. Ben gerçi görmedim eşleştiğinde. Sultanlarda göremiyoruz zaten ne yazık ki. Çok nadir gözüküyor. Dişimiz gayet canlı, güzel. Erkeğimizde de birazcık kırgınlık var. Havadan dolayı, tüy değişiminden dolayı arkadaşlar. Tüyünü yeni yeni bitiriyor. Bakın ne kadar canlı, güzel. İşte bunlara E100 uygulaması yaptık. Verdik kuşlarımıza.
E100'ü nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir sula, yani şu kadar sulun şu beyaz kısmına kadar su koyuyoruz ve bir çay kaşığının ucu kadar, dikkatli dinleyin, E100 koyuyoruz tozdan. Power Max'ın ürünüdür. Kuşlarımıza vermenizi tavsiye ederim. Kızıştırıcı soran arkadaşlarımız var kendileri. Şöyle göstereyim. Güzel bir ürün. Ben yıllardır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Biraz kokusu kötü olabilir ama tabii ki güzel ürün. Etkili bir ürün. O yönden yani sıkıntı yok. Kullanabilirsiniz. Diğer sultanlarımıza gelince bunlar yumurtladı arkadaşlar. Yumurtladığı için de tabii ki de yuvadan çıkmıyorlar. Yakın zamanda size bununla alakalı yumurtasıyla ve kuşlarla alakalı güzel bir video daha gelecek. Beklediğimiz sultanlarımız var. Takım takım. Bakalım inşallah onlar da gelecek. Şöyle bizim şovlarımız tabii ki gene kızışmış. Kızgın bir erkek isteyeni varsa. Tabii dişilerimiz de aynı. Eşi hazır kızgın dişilerimiz var. Yani bütçenize göre kuşlarımız mevcuttur. İri kuş istiyorsunuz. Fakat ucuza iri kuşu kimse vermez. Yani verilecek bir kuş da değil çünkü. O yüzden yok şu paraya, yok şöyle böyle olur mu diye teklif etmeyin. Vermiyorum. Kalsınlar kuşlarımız, sıkıntı yok. Zararı da yok. Ama şunlardan şöyle ucuza verebilirim. Ucuz kuş istiyorsanız buradan ucuz kuş verebiliriz. Ondan yana içiniz rahat olsun. Yeter ki kuş almak isteyin, kararınızı verin. Yardımcı oluruz illaki. Takım olarak da veririz. Tek tek de veririz. Şöyle güzel japoneslerimiz var, tepelilerimiz var. Takım halinde de dediğim gibi uygun fiyata da var kuşlarımız. Pahalıya da var. Renge göre değişiyor arkadaşlar ama en ucuzu tabii ki takım olarak 350-400 lirayı bir gözden çıkartmanız gerekiyor. O da en kötü tepeli takımlarımızdan.
Yani kuşlarımız aslında pahalı değil. Niye? Çünkü yani biz de o kadar çok pahalı bir kuş satmıyoruz. Bir pet shop'a gidip bir normal kuş almaya kalksan 150 lira fiyat çekiyor en az. Yani 150 lira ona vereceğiniz, 50 lira daha fazla verin. Biraz daha kaliteli kuş alın diye tavsiye ediyorum yani. Takımı 400 lira diyoruz. Bir şey değil tepelilerimizin. Yemin olmuş kilosu işte 45-50 lira arkadaşlar. Yani bir çuval yem olmuş. Nereden bakarsan bak arkadaşlar 450 lira yani. 20 kilo yem. Yani biz hobici olduğumuz için ticaretle bu işe bakmıyoruz. Ticaretle baksaydım zaten çok farklı kuşlar üretirdim. Yerli üretirdim. Direkt alsat alsat yapardım yani. Hiç öyle bir şeyimiz olmadığı için takip edenlerimiz bilir. Hiç öyle bir niyetimiz olmadığı için bakın kuşlarımız zaten en eski videolarımızdan en yeni videolarımıza kadar hep aynı ırk, aynı soy, aynı kan. Ve ayağında bilezikler var. Her yılın kendisine ait bilezikleri var arkadaşlar. Yani yavaştan zaten sezon ay sonu geliyor. Ay sonu zaten üretimhanemizi dizmeye başlayacağız. Kuşlarımızı şeylerini asacağız. Yuvalıklarını falan, kafeslerini kuracağız. Kanalımızı takipte kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü eşlemelerimiz olacak. Güzel eşlemelerimiz, şov eşlemelerimiz, özellikle opal. O yüzden güzel eşlemeler yapacağımız için takipte kalın diyorum. Belki takım olarak siz de beğenip ücretli sahiplenmek isteyebilirsiniz. O zaman da ona göre yardımcı oluruz tabii ki de. Bakalım. Şöyle şovlarımız, evet, gayet güzel. Maşallahlarımız var. Sarı yüzlerimiz var vasıflı. Onları da eşleyeceğiz. Yani eşlenmeyecek bir kuş kalmayacak. İçiniz rahat olsun. O yüzden dediğim gibi takım takım da alabilirsiniz. Sultanlarımız yalnız satılık değil. Onu söyleyeyim. Sultanları satmıyoruz. Sultanları daha da çoğaltacağız. İnşallah Allah'ın izniyle.
Bakalım her şeyin hayırlısı. Güzel bir sezon bizi bekliyor diyorum. Yani daha da sultan alacağım, çoğaltacağım. Onu da buradan söyleyeyim. Kanalımızı takipte kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlere güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Elimden geleni de yapacağım. Siz de bana birazcık destek olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi haftalar geçirmenizi diliyorum. Haftanın başındayız bugün pazartesi. İnşallah kazancınız ve gününüz güzel geçer diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bugünlük bu videomuz da bu kadarlık olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolardan bildirim almak istiyorsanız da zil butonunu açalım. Videoyu da beğendiyseniz başka farklı sayfalarda çevrenize önerebilirsiniz. Hoşça kalın ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.